Çok patladı bu ya. Değil mi?
Güzel.
Bilmiyorum, çok e, güzel bir meslek olarak düşünüyorum. Sınavları vardı, sınavlarına girdim. Teknik sınavlarını. Sonra psikoteknik sınavlarından geçtim. Bu şekilde başladım. on iki yıldırdan gayet severek ve mutlu yapıyorum bu işi. Tabii ki her mesleğin olduğu gibi bu mesleğin de zorluğu var. Sabahları biz çok erken saatlerde seferlere çıkmak durumundayız. Araçlarımızı hazırlıyoruz. Sabah beşte servis bizi alır. Gelir araçlarımızı hazırlarız. Sefere hazır olduktan sonra turlara çıkarız. Bizi gördükleri zaman çok mutlu oluyorlar. Çocuklardan bayanlara, erkeklere kadar hepsi kim görse el sallayıp mutlu oluyorlar. Ee, gerçekten zor iş yaptığımızı düşünüyorum. Diğer bayan arkadaşlarım da yapacağına inanıyorum. Bütün bayanlar zor diye hani işten kaçmamaları gerekiyor. Her işi başaracağımıza inanıyorum. Onları da bekliyoruz. Ee, bütün işçilerin işçi bayramını kutluyorum. Buradan Sayın Doktor Memduh Büyükkılıç'a bize bu işi sağladığı için kendisine çok teşekkür ediyorum. Kırmızıda.
Aç bir daha. Kapat.
Tamam.
Tamam, şu an bir sıkıntı yok.
iki yüz yedi. Tamam çiçeğim.
Mesela şunu görmüşler. Şey yok.
Davut Bey, depo çıkış makas sinyali açıldı. Teşekkürler.
On. Anafartalar masası geldik. Osman yönünde haberiniz talep almayız. Anlaşıldı. Emin Hanım, sizin yanınıza çıkan aracı sorun olmaz.
Davut Bey anlaşıldı.
Gelecek istasyon Tınaztepe. Gidiş yönüne göre sağ kapılar açılacaktır.
Organizeden çıkış yaptı Davut Bey. Sefer numarası sekiz yüz yedi.
Organizeden çıkışlar anlaşıldı arkadaşlar.
Aracımız Mersin Cumhuriyet.
Trafik bir.
Gelecek istasyon on dokuz Mayıs. Gidiş yönüne göre sağ kapılar açılacaktır.
Orada da gitmiyor.